Bergama mutfağından el açması nohutlu börek. 1 adet yumurta, yarım limonun suyu, 1 paket kabartma tozu, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı tuz, aldığı kadar un. İç harcı için 3 su bardağı nohut, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber. Hamuru açmak için 1 çay bardağı nişasta, 1 çay bardağı un. Üzeri için 1 su bardağı yoğurt, yarım su bardağı zeytinyağı.
Evet.
Şimdi size el açması nohutlu acayip güzel bir börek yapacağız.
Aynen. Şimdi evet, yarım limon suyu.
Ben limonunu sıkacağım.
Evet.
Nasılsın Şenay abla? Görmeyeli.
Teşekkür ederim. Seni gördüm.
Tatlı kadın, güzel kadın, böyle gözünün içi gülen kadın.
<laughs> Ay, teşekkür ederim.
Seni seviyorum gerçekten enerjin, ciddi söylüyorum.
Ciddi mi? Ben de seni seviyorum canım.
Evet.
Karşılıklı. Bir su bardağı su.
Çok mu az oldu acaba bunun suyu?
Yok yok, yeterli. Şimdi şu kabartma tozunun üzerine de atalım onu, limonu.
Kabartma tozu ne alaka dedim konuşurken.
Börekte.
Genelde maya koyarız, kabartma tozuyla yapacaksın.
Bu farklı. Kıyır kıyır olması için. Üzerine dökelim şeyi. Evet, bir tane yumurta rica ediyorum.
Evet.
Bir tatlı kaşığı tuz.
Bir de sana tuz atayım.
Aldığı kadar da un. Önce sıvıları karıştırıyoruz.
Şöyle.
Evet, şimdi unumu alabilirim.
Aslında ben şu yaptığın hamuru baklavalık hamura benzetiyorum.
Un ölçüm kıyır kıyır.
Yumuşak, evet.
Aynen, böreğimiz de öyle olacak zaten.
Aynen.
Ve nişastayla açacağız. Nişasta ve un karışımıyla.
Evet.
Evet.
Hileli biraz. Yani böyle incecik baklavaya benzeyen tadı. 3 bardak nohutumuz var haşlanmış.
Bunu örtmek istiyorum şuradan.
Şurada en sevdiğim mutfakta en sevdiğim şeyi çıkarıyorum. Dibeğim.
Dibek.
Bunu döveceğiz.
Aynen. Dibekle dövüyoruz.
Elbette ki rondodan da geçirebilirsiniz. Böyle bir şeyiniz muhtemelen yoktur çünkü. Ben de bunu dekor olsun diye alıp şu anda kullanıyorum.
Tabii rondodan da. Mutfakta kullanıyorsun.
Çok işime yarıyor.
Böreğimiz de bir 15 dakika dinlenecek. Ondan sonra bezelere ayıracağız.
Olsun. İçini yaparız.
Aynen.
Sana mı vereyim, ben mi yapayım?
Fark etmez.
Şöyle koyayım sana ben.
Evet, iyi olur.
Zaten çok iyi haşlandığı için çok kolay olacaktır.
Çok çabuk dövülecek.
Çok koymayayım. Buyur.
Bu tamam, bir kase rica edebilir miyim?
Bunu güzel baharatlayacağız ve böreğimizin içine koyacağız.
Şöyle ezildi. Patates püresi haline geldi.
Evet Nursel'cim, bu oldu. Artık bunu baharatlandırabiliriz.
Bu arada kamber biberlerimizi ben bayağı 280'e falan getirdim.
Tamam, çabuk kızarsınlar.
Ve kokmaya başladı şu anda, çok güzel.
Evet, bekle, işimiz bitti.
Tuz.
Tuz ve pul biber. İsteğe göre nane de atarlar ama sen kimyon yakıştırdın.
Nane.
Yok, biz karabiber atalım sadece.
Nane. Şimdi direkt incecik açmaya başlıyoruz.
Acı değil değil mi?
Biraz acı.
Neyse. Biraz buna zeytinyağı gezdirmek istiyorum ya da sıvı yağ. Bunu harmanlayacağım. Sonra böreğimi bezeleyeceğim.
Gel gel Allah aşkına. İnanılmaz koktu ya. Çok güzel koktu.
Güzel koktu değil mi?
Ağzımı sulandırdı. Okey, hazırız.
Okey, bu hazır.
Masayı siliyoruz ve başlıyoruz.
Aynen. Başlıyoruz.
Nişasta ve unu eşit miktarda koyduk.
Harmanladık. Şimdi hamurumuzu bezelere böleceğiz.
Senin bayağı sabah gidip akşam geldiğin rutin bir işin var.
Aynen. Var. Aynen.
Daha önce de sordum ama işin yemek olunca evde de yemek, işte de yemek.
Halk eğitimde yemek.
Ha?
Bazen isyan ediyorum. Eve diyorum işimi getirmek istemiyorum.
Evet. Bende de var aynı şey. Yani sürekli yemeğin içinde olunca bana diyorsunuz ya nasıl kilo almıyorsun falan. Tam tersine çok yemeğin içinde olunca insanın canı yemek istemiyor.
Bıkıyorsun.
Kilo aldım, okey, kabul ediyorum da azıcık. Can olsa dayanmaz yani. Can dayanmıyor yapılan şeyleri. 8 tane falan yapmaya çalışacaksın.
7-8 aynen.
Bir dersini çalışmış Şenay abla. Gelen konuklarımdan da aynı performansı bekliyorum. Şöyle bir liste sıralamış. Konuşalım diye. Çok tatlısın. Ve ne kadar enteresan şeyler var.
Evet.
Mesela iki tanesini okuyorum.
Oku.
Deriden kağıt yapımı olan ilk perşömen.
Evet. İlkler şehri Bergama.
Perşömen kağıdı giyimde hani kullanılan şey değil mi?
Aynen aynen. Kullanılan. Hı hı.
Allah Allah. 200.000 ciltlik kitaba sahip olan ilk Asya kütüphanesi.
İlk kütüphane. Aynen.
Vay vay vay.
Tabii tarih.
Devam devam, çok şey var. Bekleyin görün. <laughs> 7 tane beze çıktı.
7 beze çıktı. Şimdi bunları açacağız. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle zeytinyağıyla her yerine eşit şekilde,
Şöyle mi uzunlamasına yapalım?
her tarafına eşit şekilde koyacağız.
Ha öyle mi?
Evet, elimizle yapalım daha rahat olur.
Böyle anneler, teyzeler yapar ya böyle pıt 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 elinle bak çok güzel.
Aynen, aynen. <laughs>
Ben sizi yerim ya. Bu analar olmasa, kendi annem dahil bütün annelere selam olsun. Ellerinizden öpüyorum. Gerçekten annelik çok başka bir şey. Çocuklarımıza hep diyoruz ya, anne olunca beni anlayacaksın. Çok acayip bir duygu ya. Anne olduğum için bunu çok iyi hissediyorum. Annelerin hakkı ödenmez. Gerçekten. Bol bol koydun. Kenarları da koyalım.
Evet, bol bol koydum. Annemi kaybettim yeni.
Ne zaman?
Şubat ayında.
Kıyamam sana ben.
Evet, duygulandım.
Ay tam da şey oldu.
Aynen. <laughs> 6 ay oldu.
Konunun üstüne.
Allah rahmet eylesin.
Canım benim, Allah rahmet eylesin.
Allah. Evet. Evet, bunu şimdi tepsimizi yağlayalım Nursel'cim.
Tabii zeytinyağlı mı yine?
Zeytinyağlı yağlayalım.
Bazı insanlar zeytinyağına çok yabancı. Doğuda falan çok kullanılmaz. Zeytinyağcı yerlerde her şeye zeytinyağı kullanır.
Tabii pastaya böreğe bile zeytinyağı.
Aynen.
Bergama'ya gittin mi hiç?
Gitmedim.
Bir gün seni ağırlamak isterim Bergama'da.
Gitmedim.
Bu şekilde.
İstersen fazla geleni şey yapıyor.
Çok fazla değil. Tam geldi bence.
Gelmedi. Bu ne enteresan bir
Tam.
şey, değişik bir dokusu oldu böreğin. <laughs> Hiç tarif edemedim ama <laughs> böyle bir.
Nişasta var ya, o yüzden.
Evet.
Ben ellerimi yıkamak istiyorum ikinci hamuru açmak için.
Tabii. Tamam. Şenay ablacığım hiç ikinciye başlama istersen çünkü bence biberin oldu. Ha?
Bakayım.
Kamber biberimiz. Ben üstünü şöyle kağıt koydum. Ay çok güzel.
Güzel.
Bu şu an yenmez mi?
Yenir. Yemek istiyorsan yiyebilirsin.
Kız çok güzel kokuyor.
<laughs> Hemen.
Kapağını kaynatmak istiyoruz.
Evet, bir taşım.
Şöyle elim yanmaya başladı. Hoppala.
Bunu hemen kavanozuna sıcak sıcak koymak istiyorum.
Aman yarabbim. Yeni açanlar için hatırlatıyorum. Kışlık hazırlık olarak kamber biberinden, bu kırmızı bibere kamber biberi deniyor. Kışlık hazırlık yapıyoruz.
Kapat.
Şahsen yeni kapak yeterli bence ama Şenay abla daha garanti yapıp kapağı kaynattı.
Aynen.
Bu konserve olmasını sağlayacak.
Bunu sımsıkı kapatıp şu şekilde bunun üzerine örtmek istiyorum.
Uzun süre dayanmasını sağlayacak. Ben onu yerim. Çok fena yerim. Neyle yiyeceğim ve seni arayacağım acaba?
Bu şekilde bu sarmak istiyor tabii.
Sarmak mı istiyorsun?
Yoğurt mayalar gibi saracağım.
Aa, bak bunu bilmiyordum.
Bilmiyordum.
Hayır, her şeyde mi böyle yapıyorsun?
Evet, böyle ters şekilde bunu uygun bir yere koyalım bu şekilde. Seninkilerim var galiba.
Bir şey diyeceğim, her turşuda mı bunu yapıyorsun sen?
Tabii ben her şeyde yapıyorum. Yani böyle pişirerek yaptığım domateslerde.
Çok ilginç. Bunu hiç bilmiyordum.
Bilmiyor muydun?
Vallahi bilmiyorum.
Yeni bir şey öğrendim.
Aynen. Bunu soğuduktan sonra
<laughs> Bunu bu şekilde bekle, soğuduktan sonra ters çeviriyorsun. Yemek istediğinde ağzını açıyorsun. Bu şekilde kilere kaldırabilirsin. Hadi kaldıralım.
gel gidelim o zaman.
Hadi gel.
Ha?
Ben çok merak ediyorum senin kilerini.
Gel. Hamuru bıraktık ortada, gel. Bak.
Oo, çok güzel burası.
Ya dedim sana, çok tatlı değil mi?
Ay, bayıldım.
Bunu nereye koysak ki acaba?
Karışık turşu da kurmuşsunuz.
Şimdi dur.
Ters olarak koyuyorsun.
Yeni açanlar varsa ne var bunda demesinler.
Heh.
Şöyle.
İstersen çevirebilirsin. Sonra çevir.
Çevireyim mi? Kamber biberinden.
Buraya yakışsın. Üzerine şöyle.
Aynen. Ay çok güzel oldu. Gel şuraya koy onu.
Fırınlandı.
Şuraya koy.
Sıcacık daha.
Biliyor musunuz her yerden bana örtü yağıyor.
Örtüler.
Benim evime yakışacağını düşünen herkes bana bir şeyler gönderiyor. Mesela bugün masayı bir örtüyle kuracağım. Ayrıntılarını vereceğim birazdan. <laughs> Öleceksiniz, bayılacaksınız örtüme. Ben evde börek kokusu, poğaça kokusu, yemek kokusu, ya anonsum bile yıllardır odur ya, mutfağınızdan yemek kokusu hiç eksik olmasın. Çünkü çocukluğumun hayalidir. Bunu yaşayamadığım için belki çok kuvvetlidir bu duygu benim için. Çok özenmişimdir öyle söyleyen arkadaşlarıma. Filmlerde falan gördüm de böyle kapıyı açar çocuk ve anne ne yaptın diye hayatım boyunca gıcık olduğum bir şeydir. Eksik etmeyin bence, çocuğunuzu bundan mahrum bırakmayın. Çok ciddi söylüyorum.
Üstüne
Evet, son yufkamızı da yerleştiriyoruz.
bir bardak yoğurt dedin.
Evet.
Yağ ne kadar?
Ya göz kararı yarım su bardağı koyabilirsin.
Al bakalım. Bol böyle malzemeli, herkesin doyabileceği acayip güzel bir börek oldu.
Evet, umarım beğenirsin.
Çıtır çıtır olacak kesinlikle.
İnşallah. Bunu sıcak fırına verebiliriz.
Sıcak açtım fırını.
Aynen.
Daha doğrusu kaşla göz arasında Seyhan bize, ben çok seviyorum zeytinli ekmek ve karamelize soğanla onu yaptı.
Sürpriz.
Evet. Yiyeceğiz. Patlatacağız onu birazdan.
Bunu kol böreği gibi de yapabilirsiniz yuvarlak tepsiye. İstediğiniz gibi.
Çok fazla öyle yapıyoruz.
Gül şeklinde de yapabilirsiniz.
O yüzden bu orijinal şekli böyle yapmak istedik.
Aynen. Evet, fırına.
100.
80.
Eline sağlık.